Bir kişinin yapamayacağı işi birlikte pek çok kişi gerçekleştirebilir. Kooperatifçilik demokrasi okulu gibidir biraz da. İnsanlar bir araya gelip birlikte çalışabilirlerse kooperatifler başarılı olabilir.
Evet, herkese merhaba. Bunu Neden Yapıyorum YouTube kanalına hoş geldiniz. Karşınızda Mehmet Kuzu var. Merhaba Mehmet.
Merhaba.
Mehmet kooperatif alanında çalışan birisi ve bize bugün kooperatifçilik hakkında sorularımızı yanıtlayacak. Tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bize hemen kendinden bahsedebilir misin hızlıca?
Mehmet Kuzu ben. Kooperatiflerin iş geliştirmesi için çalışıyorum. Bununla birlikte kooperatif girişimlerin başarılı olabilmesi için girişimcilik alanında çalışmalar yapıyorum. Farklı yaş gruplarına yönelik girişimcilik ve kooperatifçilikle ilgili eğitimler veriyorum.
Nerelerde nasıl eğitimler veriyorsun?
Genellikle kuruluşların yürüttüğü projeler kapsamında gerçekleşiyor. Şu an yoğun olarak çalıştığım kuruluş Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü. FAO'nun Türkiye genelinde yürüttüğü bütün projelerde kooperatifçilik eğitimlerini düzenliyorum, hazırlıyorum ve uyguluyorum. Bununla birlikte yurt dışında da kuruluşlarla çalışarak kooperatifçilik konusunda farklı uygulamaları farklı ülkelerde de deneyimliyorum.
Kooperatifin anlamıyla başlayalım. Hani ben biraz araştırdığımda işbirliği ve ahenkleştirmek gibi bir kavram duydum. Bu benim çok hoşuma gitti. Ahenkleştirmek. Sen nasıl tanımlıyorsun veya yaygın tanımı nedir kooperatifin?
Kooperatifler ortak ihtiyaçların karşılanması ya da kooperatifi oluşturanların ortak beklentilerinin gerçekleştirilmesi için oluşan sosyal ve ekonomik işbirlikleridir. Ahenkleştirme biraz bununla ilgili. Sosyal bir tarafı vardır kooperatiflerin ve sosyal tarafı güçlü olan kooperatifler ekonomik olarak daha başarılı hale de gelebilirler. Sosyal ve ekonomik işbirliği de diyebiliriz kısaca. Kooperatifler, kooperatifi oluşturan kişilerin hayatını daha iyi bir hale getirirken kooperatiflerin evrensel ilkelerinden biri de topluma karşı sorumlu olmaktır. Belli bir amaç için bir araya gelen insanlar kooperatif yaparken diğer insanların da buradan fayda sağlaması için çalışırlar. Yani topluma karşı sorumludur kooperatifler. Toplumun daha refah düzeyine, daha iyi bir refah düzeyine sahip olması için çalışırlar.
Aslında kendisine de faydalı olmuş oluyor.
Kesinlikle.
Herkesin kazandığı bir yöntem. Kooperatif nasıl yapılıyor?
Kooperatif öncelikle insanların bir araya gelmesiyle oluşan bir yapıdır. Girişimci olan kişiler bir araya gelirler. Bizim ortak ihtiyacımız ne diye sorgularlar ve bu ortak ihtiyacı gerçekleştirmek için bir kurallar silsilesi belirlerler. Ve bu kurallar çerçevesinde de kooperatifi oluşturan ortaklar çalıştıkça kooperatif yapıyor olurlar. Kooperatiflerin başarılı olması için de en önemli konu kooperatif ortaklarının sosyal olarak birbirine entegre olmasıdır.
İnsanlar neden kooperatife yönelmeli? Kooperatife oluşmasına katkıyı neden sağlamalı veya hani alışverişlerini neden kooperatiften yapsınlar?
İnsanlar kooperatiflere yönelmeli çünkü kooperatifçi olan kişiler kendi işinin patronu haline gelirler. Hem kendi ihtiyaçlarını doğru bir şekilde analiz ederler ve bu ihtiyaçları da kendi kendilerine karşılayabilir hale gelirler kooperatifler aracılığıyla. Bir kişinin yapamayacağı İşi birlikte pek çok kişi gerçekleştirebilir. Kooperatifler çokluk anlamına gelirler çünkü. Birlikte bir şeyleri elde etmek anlamına geldiği için tek başımıza yapamayacağımız çalışmaları bir araya geldiğimizde birlikte başarılı bir şekilde gerçekleştirebiliriz. Sorunlara çözümler bulabiliriz. Yine en başta da söylediğim gibi ihtiyaçlarımızı birlikte daha kolay bir şekilde karşılayabiliriz. Kooperatiflerin ürettiği ürünler ve kooperatiflerin hizmetleri çok değerlidir. Çünkü insanların bir araya gelip ürettiği ürünler ve hizmetlerdir.
Hı hı.
Bu yüzden de tüketiciler kooperatiflerin ürünlerine öncelik vermelidirler. Bu birlikteliği ve dayanışmayı destekleyebilmek için.
Hem de daha sağlıklı ürünler.
Hem de daha sağlıklı ürünlere de ulaşabilirler tabii kooperatiflerle.
<laughs>
Kooperatifler çünkü önce kendi sağlığını düşündüğü için kooperatifteki kişiler dışarıdaki insanların sağlığını da otomatik olarak düşünür hale geliyorlar.
Kooperatif deyince yani benim aklıma tarım geliyor. Mesela başka bir arkadaşımla konuştum. Yapı, inşaat geliyor. Genelde iki alanda mı kooperatifçilik oluyor yoksa daha başka alanlarda kooperatifçilik var mı? Veya neden insanların aklına çok fazla bu iki kalıp geliyor, tarım ve yapı?
Öncelikle Türkiye'de kooperatifçiliğin gelişmesi tarıma dayalı olarak gerçekleşmiş durumda. Osmanlı Devleti döneminde Balkanlarda ilk kooperatifçilik uygulamalarını görüyoruz ve çiftçilerin korunması, çiftçilerin ürünlerinin desteklenmesi için kooperatiflerin oluştuğunu görüyoruz ve memleket sandıkları oluşuyor.
Hı hı.
Tarımla Türkiye'de kooperatifçiliği öğrendiğimiz için pek çok insanın aklına kooperatifçilik dendiği zaman tarım geliyor.
Hı hı.
Bir yandan da 80'lerde kooperatif inşaatların teşvikleri olduğu için devlet tarafından kooperatiflerin inşaat yapması desteklendiği için Türkiye'de pek çok insanın aklına da kooperatif deyince inşaat geliyor. Tarım ve inşaat sektörü dışında kooperatif olmaz mı? Pek tabii olabilir. Kooperatifçilik bir iş modelidir. Her sektörde, her alanda, her ürün için, her hizmet için kooperatifleşebiliriz. Sadece tarım ve inşaat demek değildir kooperatifler.
Bir kooperatif yaparken ne gibi zorluklarla karşılaşıyorsunuz?
Kooperatifçiliğin önündeki en önemli engel birlikte çalışma kültürünün oluşması.
Hı hı.
Yani insanlar bir araya gelip birlikte çalışabilirlerse kooperatifler başarılı olabilir. Yani demokratik bir ortam vardır kooperatiflerde ve demokrasinin iyice içselleştirilmesi gerekmektedir.
Hı hı.
Herkes eşit söz hakkına sahiptir, eşit oy hakkına sahiptir kooperatiflerde. Payları ne olursa olsun maddiyete dayalı bir farklı söz sahipliği de bulunmamaktadır kooperatiflerde. Bu yüzden en önemli zorluk insanların bir araya gelip birlikte karar alabilmelerini sağlayacak ortamı yaratmaktır. Bunu aştığımız zaman ekonomik işbirliğini sağlamak çok daha kolay olur ve her türlü zorluğun üstesinden o bir araya gelen insanlar zaten gelebilirler. Tek engel ya da tek zorluk bir araya geldiğimizde birlikte çalışabiliyor muyuz? Ya da aramızda iyi bir iletişimi sağlayabiliyor muyuz?
Ki herkes kooperatif açabilir mi?
18 yaşından büyük herkes kooperatifin kuruluşunda yer alabilir, kooperatif ortağı olabilir.
Nasıl, ne yapması gerekiyor mesela? Ben kooperatif açmak istiyorum. Nereye başvuruyorum? Ne yapıyorum? Kabaca söyleyebilir misin?
Öncelikle en az 7 kişinin bir araya gelmesi gerekiyor ve bu bir araya gelen en az 7 kişi ortak ihtiyaçlarını belirlemeli ve hangi kooperatifi kurmaya karar verdiklerini netleştirmeliler.
Hı hı.
Hangi kooperatifi kurmaya karar verdiğini netleştirdiği zaman bir araya gelen en az 7 kişi bir mali müşavire ihtiyaçları var şirket kuracakları için. Mali müşavirlerinin yönlendirmesiyle kooperatif kuruluş işlemlerini ticaret sicil müdürlüklerine başvurarak gerçekleştirebilirler. Tabii bu arada kooperatifin türüne göre ilgili bakanlıktan da onay almak gereklidir kooperatifler için. Tarımla ilgili bir kooperatif kuruluyorsa Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan, inşaatla ilgili bir kooperatif kuruluyorsa Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'ndan, tarım ve inşaat dışındaki kooperatif türleri için de Ticaret Bakanlığı'ndan onay almak, teyit almak gerekiyor kuruluş işlemlerini başlatabilmek için.
İnsanlar köyden şehre gidiyorlar. Köyde kalmamayı tercih ediyorlar. Bunun sebebi sence ne? Yani insanlar belki köyde biraz daha fazla dursalar bu tip şeylerin ihtiyaç olduğunu daha mı iyi görecekler? Şehirde unutuyor muyuz biraz kooperatifçiliği?
Şu an köylerde de kooperatifçiliği çok iyi bir şekilde uyguladığımızı söyleyemeyiz. Köylerde, kırsalda olan kooperatiflere baktığımızda gerçekten bir elin parmaklarını geçmez başarılı kooperatif sayısı. Ve çokça İzmir'de kooperatiflerin başarılı olduğunu görüyoruz tarım sektöründe. Bunun ülke geneline yaygınlaşması gerekiyor ama tabii ki köyden kente göç kooperatifçiliğin önünde bir engel. Tarım kooperatifleriyle ilgili olarak düşündüğümüzde. Çünkü köyde insan kalmadığı zaman kooperatif yapacak insan da kalmaz. Kente geldiği zaman da insanlar kentlerde nüfus çok yüksek olduğu için ve insanların birbirinden sosyal olarak uzaklaştığını gördüğümüz için her ne kadar kalabalıklar olsa da o güven ilişkilerini kurmak ve birlikte kooperatif yapmak kentte biraz daha zor hale gelebilir.
Peki neden İzmir'de sence iyi durumda tarım kooperatifi?
Bence tarihsel gelişimi kooperatiflerin biraz İzmir'e öne çıkarıyor. Balkanlarda kooperatifçiliği başlatan Mithat Paşa daha sonra oradaki görevinden sonra İzmir'de görevlendiriliyor. İzmir'in en uzun caddelerinden biri de Mithat Paşa Caddesi'dir hatta.
Mithat Paşa. Evet.
Mithat Paşa bu topraklardaki ilk kooperatifçidir diyebiliriz. Mithat Paşa'nın İzmir'de çalışması, İzmir'de yaşaması ve kooperatifçiliğe önem vermesi İzmir'de, Ege bölgesinde kooperatifçiliğin daha 1800'lü yıllarda gelişmeye başlamasına yardımcı oluyor.
Robert Owen diye birisi var. Sanırım kooperatif alanında önemli birisi. Bir makine nasıl yağlamakla daha iyi iş görürse işçi de iyi bakıldığı takdirde iyi randıman verir gibi bir sözü vardı. Bunun hakkında ne düşünüyorsun bir kooperatifçi olarak?
Robert Owen kooperatifçiliğin öncüsü, bir fabrikatör, sanayi alanında büyük işler yapmış bir kişi. Fabrikalarında çalışan işçilerin refah düzeyini arttırmak için çalışmaya başlamıştır ve çalışanlarının kooperatifleşmesini teşvik etmiştir. Gıda ürünleriyle ilgili örneğin, gıda ürünlerini daha uygun fiyata alabilmeleri için Robert Owen işçilerini kooperatifleştirmiştir. Bu anlamda da başarılı çalışmaları yaptığını biliyoruz. Robert Owen hayat hikayesi kooperatifçilik için çok çok önemlidir. Evet, Robert Owen dediğinde haklı. Çalışanların daha iyi bakıldığı iş yerlerinde işlerin çok daha iyi olacağını söyleyebiliriz. O yüzden de bütün sanayi kuruluşları, bütün fabrikaların kooperatifleşmeye önem vermesi gerekiyor ve bünyelerinde çalışan işçilerin Kooperatifleşmesini teşvik etmek gerekiyor. Bununla ilgili de iyi örnekler var ülkemizde.
Örnek verebilir misin?
Bosch fabrikası mesela, Bosch Çalışanları Tüketim Kooperatifi, bütün fabrikada çalışan işçilerin bir araya gelerek oluşturduğu bir kooperatif. Bursa'da yer alıyor. Başarılı çalışmalar yapıyor. Kooperatifçilik ilk dünyada İngiltere'de ortaya çıktığında giderleri ortaklaştırmak olarak çıkıyor. Mesela işte Rochdale öncüleri İngiltere'de, Manchester'da dokuma işçileri tek tek gidip un, şeker, yağ almak yerine bir araya geldiğimizde bu ürünleri sipariş edersek pazarlık kabiliyetimiz güçlenir ve daha ucuza alabiliriz diye düşünerek 28 dokuma işçisi bir araya geliyor ve ilk kooperatifçilik örneğini de yine başarılı bir şekilde orada görüyoruz.
Hı.
Robert Owen fabrikadaki işçileri kooperatifleştiriyor. Fabrikadaki dokuma işçileri olan Rochdale öncüleri kendileri kimsenin yönlendirmesi olmadan bir araya geliyorlar. Yani bu iki tarihsel olgu kooperatifçilik için çok önemlidir.
Mesela şöyle bir ülke düşünülebilir mi? Hani bütün şehirlerde yeteri kadar İzmir gibi ya da belki daha fazla kooperatifin olduğunu düşünsek nasıl bir Türkiye olurdu?
Daha demokratik bir ülke olurdu. Demokrasiyi daha içselleştirmiş bir ülke olurduk. Çünkü başarılı kooperatiflere baktığımızda ortakları arasındaki ilişkilerin açık, güvene dayalı, şeffaf olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla herkes kooperatifleşirse, nüfusun hepsini bir kooperatife en az ortak hale getirebilirsek, kooperatifçilik demokrasi okulu gibidir biraz da. Demokrasiyi çok daha içselleştiren insanların olduğu bir ülkede yaşıyor oluruz. Bu da bizi her anlamda daha iyi bir noktaya götürebilir.
Köy enstitüleriyle kooperatifçilik arasında bir bağlantı var mı?
Evet var. Milli eğitim tarihine baktığımızda kooperatifçiliğin bir ders olarak okutulduğunu görüyoruz köy enstitülerinde. Özellikle köylerde kooperatifçiliğin gelişmesi için önemli bir çaba var Cumhuriyet'in ilk yıllarında ve köy enstitüleri uygulamasında kooperatifçiliğe önemli bir yer verildiğini de görüyoruz. Köylerde kooperatifçiliğin gelişmesi için eğitim hayatında köy enstitüsü öğrencileri kooperatifçiliği öğreniyorlar, sınava giriyorlar ve daha sonra da köylerine gittiklerinde öğretmen olarak kooperatifçiliği uyguluyorlar.
Ne güzel. İnsanın birlikte hareket edebiliyor olması daha ilk çağlara dayanan bir yeti. Ama hani zamanla bu hep bir düşüşe uğramış. Neden insanlar bireysel kazanca yöneldi de kooperatifçilik neden daha böyle dışarıda kaldı gibi oldu?
Özümüzde birlikte çalışmak, ortaklıklar kurmak var. Bununla ilgili de Michael Tomasello'nun çok önemli bir kitabı var. Neden Ortaklıklar Kurarız diye. Bu kitapta bebekler ve çocuklar üzerinde yapılan psikoloji deneyleri anlatılıyor. Aslında özümüzde birlikte çalışmayı, bir arada bir şeyler üretmeyi, ortaklık kurmayı taşıyoruz. Günümüzde birlikte çalışmaktan, dayanışmadan uzaklaşmamızın sebebi sistemin getirdiği rekabet dayatması.
Hı hı.
Rekabetçi bir yaklaşım var. Sistem tarafından bize gösteriliyor ve bu rekabetçi tutum nedeniyle de bencilleşen bir insan topluluğuna dönüşüyoruz.
Hı hı.
Ancak bunu geri almak, özümüzdeki bu birlikte yaşama kültürünü ve ortaklık kurmayı tekrar ortaya çıkarmak çok mümkün. Kendi kendimizi bunu başarılı hale getirebiliriz. Birlikteyken daha mutluyuz, birlikteyken daha başarılıyız, birlikteyken refah düzeyimiz daha yüksek.
Birlikteyken giderlerimizi azaltıp bütçemizi koruyabiliriz düşüncelerini öne çıkardığımızda sistemin dayattığı rekabetçi yaklaşımdan hemen uzaklaşabiliriz. Bunun örneklerini de ülkemizde görüyoruz.
Peki kooperatiflerde öne çıkan ürünler neler?
İzmir bölgesini düşündüğümüzde hayvancılıkla ilgili çalışan kooperatifler çoğunlukta, süt ürünleriyle ilgili çalışan kooperatifler çoğunlukta. Bugün büyük süpermarketlerde kooperatif yoğurtlarını, kooperatif peynirlerini görebiliyoruz ve satın alabiliyoruz. Bu kooperatifçilik açısından önemli bir gelişmedir. Ya da zeytincilik, pamuk, incir gibi alanlarda öne çıkan tariş var. Tariş'in ürünlerini farklı marketlerde görebiliriz. Konya Şeker'in markası olan Torku'da kooperatif ürünlerini görebiliriz. Ülkemizin çeşitli köşelerinde kooperatifçilikle ilgili ürünleri bulmak mümkün kolayca.
Evet, sen kooperatifçilik alanında neler yapıyorsun?
Ben öncelikle farklı kooperatiflerin kuruluşlarında yer aldım şimdiye kadar. Şu anda içerisinde aktif olarak bulunduğum kooperatiflerden biri Yaren Fikri Mülkiyet Hakları ve Proje Danışmanlığı Kooperatifi. Yaren Kooperatif içerisinde biz projeler geliştiriyoruz. Özellikle çocuklar ve kadınlar için projeler geliştiriyoruz. Sosyal projeler oluyor bunların hepsi. Gelenekten geleceğe bir yaklaşımla kültürel birikimin nesillerden nesile aktarılmasını sağlamaya çalışıyoruz. Onun dışında tarım sektöründe olan kooperatiflerden birinde yer alıyorum. Şirince Köyü Tarımsal Kalkınma Kooperatifi. 2005 yılında kurulmuş bir kooperatif Şirince Koop. Ben 2018'den beri kooperatifin içerisindeyim. 2021'den beri de kooperatifin başkanlığını yürütüyorum. Bir de şu aralar sürdürülebilir beslenme ile ilgili sağlıklı gıdaya erişimin sağlanması, gıdalarla iyi yaşamın mümkün hale gelmesi için bir kooperatif oluşumunun içerisindeyim. Kurumsal altyapı çalışmaları devam ediyor bu kooperatifin. Çok yakın zamanda sürdürülebilir beslenme alanında çalışacak bir kooperatifin de ortaklarından biri olarak orada da yeni bir kooperatifçi olarak çalışmaya devam edeceğim.
Ha, çok güzel. Kooperatifin tabii özünde de kadının söz sahibi olmasına yönelik adımlar var.
Evet.
Siz de hani kendi içinizde de öyle bir durum söz konusu.
Evet, yani bu yeni kurulan kooperatif aşamasında kadınların daha yoğun sayıda yönetim kurulunda ve denetim kurulunda olması için çalışıyoruz. Yine Şirince Kooperatifinde de kadınların öne çıkması için, yönetim ve denetiminde yer alması için ben özel bir çaba gösteriyorum. Çünkü kadınlar kooperatiflerle güçlenebilir, sosyal ve ekonomik hayatta daha çok öne çıkabilirler.
Hı hı.
Toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanabilmesi için de kadınların kooperatiflerde öne çıkarılmasının çok çok gerekli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Kooperatiflerde öne çıkan kadınlar toplumsal alanda da öne çıkabilirler.
Hı hı.
Türkiye'nin dört bir köşesinde kadınların öncülüğünde kurulmuş ve kadınların öncülüğünde yönetilen kooperatiflerin de gelişmesi için çalışıyorum. Bu benim profesyonel işim. Bu çalışmaları da arttırarak sürdürmek istiyorum. Benim annem Şirinceli ve ilk çocukluğunu da Şirince'de geçirdi. Daha sonra Selçuk'a taşınmışlar. Ben de doğduğumdan beri Şirince'yle yoğun bir bağım var Şirince'yle. Şirince'ye sürekli gidip geliyorum. Son zamanlarda da daha çok Şirince'de yaşamaya başladım.
Ben seni Instagram'dan da ayrıca takip ediyorum. Kendin de toprakla ve bağla uğraşmayı çok seviyorsun. Bir şeyler yetiştiriyorsun.
Evet.
Kendi özel olarak da sanırım.
Evet, bağımız var. Bağımıza kendim bakıyorum. Çok büyük bir bağ değil, yaklaşık 4 dönüm. Bu 4 dönüm bağda budamasından gübrelemesine kadar, asmaların yapraklarda havalandırılmasına kadar, aralanmasına kadar bütün bir işleri kendim yapıyorum. Arada bana yardıma gelen dostlar oluyor. Üzüm yetiştiriyorum.
Seni bu kooperatifçiliğe iten şey neydi?
Ya beni kooperatifçiliğe iten şey derneklerde ve vakıflarda çok yoğun zaman geçirdiğim bir dönem vardı 2014'te. 2014'e kadar. Üniversite hayatımda da hep toplulukların içerisinde yer aldım. Kooperatifte bir topluluk olmak özünde zaten. Öğrenci topluluklarında yer aldıktan sonra derneklerde aktif olmaya başladım. Vakıfları incelemeye, araştırmaya başladım. Ama bir yerde bir eksiklik olduğunu gördüm sürekli. Sonra 2014 Kasım aylarında bir gece uykusuz kaldım. Uyuyamadım ve daha iyi bir yöntem olabilir. Ne acaba diye araştırmaya başladım. Gece boyu senin de okuduğun Robert Owen hayatına baktım. Rochdale öncülerine baktım. İngiltere'de, Fransa'da, Almanya'da kooperatiflerin nasıl olduğunu okudum. Türkiye'de de bu yönde çalışmalar yapıldığını gördüm kooperatifçiliğin gelişmesi için. Bunların hepsi birleşti. Ben kooperatifçi oluyorum diye uyandım uyuduktan sonra bütün bu bilgilerle birlikte ve o tarihten beri kooperatif yapıyorum. Sonra da fark ettim ki zaten bana işlenmiş kooperatifçiliği bulmam tesadüf değil. Sadece bir uykusuz kalmayla da bulduğum bir şey değil.
Elbette.
İsviçre'de yaşadığım bir dönem oldu. Orada kooperatifler çok öne çıkıyor. Büyük süpermarketlerin aslında tüketim kooperatifleri olduğunu gördüm İsviçre'de. Yine Türkiye'de Seferihisar'da çalıştığım bir dönem oldu. Seferihisar'da çalıştığım dönemde Seferihisar Belediyesi'nin başkanı o dönem Tunç Soyer'di. Tunç Soyer'in kooperatifçilikle ilgili önemli çalışmalar olduğunu da gördüm ve bizzat yaşadım. Bunların hepsi birleştiğinde evet dernektense, vakıftansa kooperatif iyi bir araç bence diye düşünerek bu alanda daha çok çalışmaya başladım.
Ama tabii zorlu bir süreç. Yani bir sürü insanın bir aynı şeyi düşünmeye çalışması. Aslında temelde herkes ortak bir şey için çalışıyor. Bir fayda var ortada. Ama yine de benzer şeyleri düşünebilmek çok güçtür diye düşünüyorum. Bazen iki kişi, üç kişi bile çok zor düşünüyorsun bir konuda.
Evet. Artık kooperatifçiliğin başarılı olması için de araçlar var. Şiddetsiz iletişim diye bir yöntem var.
Ne o?
Şiddetsiz iletişim dili olumsuz ve negatif ifadelerden arındırmak gibi biraz da. Özellikle topluluklarda şiddetsiz iletişim çok önemli. Dilimizi olabildiğince şiddetsiz hale getirmemiz gerekiyor iletişim kurarken. Onun dışında sosyokrasi diye bir kavram var. Uzlaşı kültürüyle karar almak, karar mekanizmalarında birbirimizi belli bir kurala göre dinleyip ortak karara kimseyi dışarıda bırakmadan varmak sosyokraside. Kooperatifçilik eğitimlerini verirken ben bu konulara da değiniyorum. Bir yandan içinde olduğum kooperatiflerde de bunu uygulamaya çalışıyorum. Dolayısıyla birbirini besleyen bir süreç. Ama şöyle ki tabii ki kooperatifçi olan insanların öncelikle egosunu yönetebilir hale gelmesi gerekiyor.
Hı hı.
Egosunu yok etmekten falan bahsetmiyoruz. Herkesin bir egosu var.
Var egosu, evet.
Yalnız süper egoya geçmeden Diğer insanlarla empati kurarak egomuzu yönetebilir hale gelmemiz gerekiyor. Bir yandan da ön yargılarımızdan arınmamız gerekiyor. Ön yargılar kooperatifçiliğin önünde önemli bir tehdit. Ve ben son olarak herkesin kooperatif yapmaya yönelmesini öneriyorum. Çünkü kooperatif yapmak, insanlarla bir araya gelmek, bir topluluk olmak demek. Ve topluluk olmak her zaman bireyi güçlendiren bir şeydir. Ve şifalanmadır. Topluluk şifası bambaşka bir şeydir. Sadece iyi günlerde değil, kederde de topluluk olmak çok önemlidir. O yüzden kooperatiflerde bu birlikteliği sağlamak mümkün. Hem güzel günler için hem kötü günler için kooperatif olmak insanlara iyi gelen bir şeydir.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek üzere haftaya. Hoşça kalın.